Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir cumartesi sabahı, bir günde neler yedim diye bir video çekmeye karar verdim. Erken kalktım, şimdi biraz Malt'ı gezdireceğim. Arkasından cilt bakımına gideceğim. Sonra gün içinde ne yapacağımla ilgili en ufak bir fikrim yok. Neler yiyeceğim onu da hiç bilmiyorum ama bütün gün yediklerimi sizlerle paylaşacağım. Umarım keyifli, güzel bir video olur. Hadi bakalım bu güzel güne başlayalım. Evet, kendime bir sütlü kahve yapacağım. Şöyle. Şu sonbahar gelmişken kış konseptli bardak <laughs> çıkardım. Evet, sütümüz ısındı. Evet, şimdi evden çıkıyorum. Saat 10'a geliyor. Henüz kahvaltı edemedim. O yüzden kendime sütlü bir kahve yaptım. Elimde de iki tane gördüğünüz gibi kuru kayısı var. Kahvaltı niyetine bunları yiyeceğim. Sonra öğlen yemeğinde neler yiyeceğim bakalım, daha henüz karar veremedim. Orada görüşürüz. Evet, bakım işlerimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi parlıyor. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Nereye gideceğime henüz karar veremedim. Ondan sonra çünkü eve geçeceğim. Maltı alacağım. Pazara gideceğiz. Pazar alışverişine. Ondan sonra karşıda bir işim çıktı. Akşam yemeğini orada mı hallederiz, eve gelince mi bilmiyorum. Bakalım onu da sizlerle paylaşacağım. Evet, günümüze devam ediyoruz. Evet, ne zamandır canım dardenia istiyordu. Gerçekten çok fazla oradaki o mezgit şinitzelli sandviçten yiyeceğim. Oraya gidiyorum şimdi. Bu arada sabahtan kalma kahvem de hala <laughs> duruyor ve sıcak. İnanmazsınız. Şöyle hava da sıcak olduğu için tabii onun da etkisi var. Bayağı iyi.
Evet, kahvemizi yudumladıktan sonra saat 1.30, biliyorsunuz daha henüz bir şey yemedim bugün. Şimdi istikamet Dardenia. Evet, Maslak 42'ye geldim. Daha önce de burada cağ kebabı yemiştik. İzleyenler varsa kanalı düzenli takip edenler onları hatırlar. Cumartesi olmasına rağmen gerçekten çok sakin ve birçok farklı lezzetten birçok farklı restoran var. O yüzden burayı ayrıca seviyorum. Ama ben bugün dediğim gibi balık yemeye Dardenia'ya geldim. Evet, buraya gelmişken arabayı da yıkamaya verdim sonunda. <laughs> Çok uzun zamandır istiyordum. Yaklaşık 2 saat süreceğini söylediler. Burada Makro Center varmış, Watsons falan var. Oradan alışverişlerimi yaparım gelmişken. Böylece zamandan kazanırım diye düşündüm. Bakalım. Yemeğimi heyecanla bekliyorum şu an. Harika. Bu arada bu menüye artı kolaya 233 TL para verdim. Maalesef hiçbir şey ucuz değil artık.
Burada böyle bir alan var. Ürünler satıyor. Kahvaltılık ürünleri, Fika'dan, kuru meyve çeşitleri. Çok tatlı gördüğünüz gibi. Kuru bakliyatlar. Böyle. Çok güzel. Bakın bir de burası böyle Türk Lezzet Müzesi diye geçiyor. Evet, bugün biraz koşuşturmacalı bir gün oluyor. O yüzden saat 6 oldu. Henüz daha yeni pazara gidebiliyoruz. Pazara gitmek Malt'ın en sevdiği şey. Şimdi onu da çekeceğim sizler için. Evet, çok koşuşturmacalı bir gün geçirdim. Yemek yemekten <laughs> çok oraya gerçekten koşuşturmacayla geçti diyebilirim. Sabah biliyorsunuz kahvaltıyı aslında es geçmiş olduk. Kuru kayısı yedim 2 tane ve kahve içtim. Arkasından dardenia yedim. Çok uzun zamandır canım çekiyordu. Öğlen yaramazlık yaptığım için akşam yine daha hafif geçiştireceğim. Kendime et indirdim buzluktan. Izgara et ve salata yiyeceğim. Bunu da tabii ki sizlerle paylaşacağım. Akşam da yatmadan önce böyle yeşil çay, böyle o tarz bir şey içeriz diye tahmin ediyorum. Tabii ki onu da çekeceğim. Bakalım gün daha bitmedi ama çok yoruldum. Böyle bir arada sizinle konuşmak istedim. O yüzden şöyle oturdum balkonda. <laughs> Gerçekten çok yorgunum. Oturdum balkonda. Enteresan bir şekilde hava esiyor ama gün içinde hareket ettiğiniz zaman çok sıcak, çok nemli, yapış yapış bir hava vardı. O da beni gerçekten aşırı yordu. Böyle böyle bir gün geçirdim. Pazara da uğradık arada. Pazarda sadece bu sefer çok hızlı bir şekilde yeşillik almış olmak için aslında gittim. Ve yeşillikleri marketten almaktan çok hoşlanmıyorum. O yüzden orada detaylı bir çekim yapmadım. Başka bir zaman böyle pazardan bol bol alışveriş yapacağım bir zaman pazar alışverişini özel olarak ayrı bir çekim yapmak istiyorum. O yüzden buraya detaylı eklemedim. Bir de sanal marketten alışveriş verdim. O da gelsin. Yarın yapacağım yemekler de oradan da güzel videolar çıkacak diye umuyorum. Onlara da hazırlık yaptım. Bugün çok mutfağa girecek halim yok. Dediğim gibi kolay bir salata ve ızgara etle bakalım günü inşallah tamamlayacağız. Evet, salata ve etin yanına birazcık da bulgur pilavı yapmaya karar verdim. Dayanamadım. Çok canım çekti. Şimdi onu hazırlıyorum.
Ve harika pişmiş bir bulgur pilavı bırakıyorum burada size. Bunu da bir gün yaparız beraber. Evet, etimi ızgara yapıyorum. Burada da salatam hazır. Şöyle zeytinyağımızı dökelim. İçine marul, roka ve domates koydum. Bir de hardal da koyacağım. Çok güzel olacak. Ve akşam yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi etli salatam. Yanında da bulgur pilavımı aldım. Evet, et yediğimiz için. <laughs> Burada meraklı biri var. Harika olmuş. Bir de Eylül ayı burcu, Başak Burcu olarak kendime ayran da koydum. Evet, Malt'ı akşam gezmesine çıkardım. Saat 10.30 civarı. Akşam yemeğimi zaten saat 8-8.30 gibi yedim. Biraz geç yedim. Biliyorsunuz 2'de yemiştik ama biraz çok yemiştim. O yüzden şu anda da işte dediğim gibi saat 10.30 gibi Malta'da gezdirdim. Artık evden <laughs> çıkışı yok. Kendime şöyle güzel bir rahatlama çayı yapacağım ve de günü yavaş yavaş kapatacağım. Eğer videomu hala beğenmediyseniz beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı, daha da önemlisi lütfen unutmayın, atlamayın ki daha nice güzel videolarda tekrar bir arada olalım. Hadi şimdi hep beraber çayımızı içelim. Evet, reklam olmasın diye şöyle kapattım. Ben yeşil çay ve Slim Plus çayını karıştırıyorum. Bunun içinde mate, maydanoz ve elma var. Bu da zaten dediğim gibi yeşil çay. Şimdi bunları karıştırıp bardağa koyacağım. Çıkmadan önce suyu kaynatmıştım. O yüzden hazır.
Evet, bugünün son öğün sayılır mı bilmiyorum ama çayı diyeyim. <laughs> Çayını da aldım, oturdum. Aslında bu akşam canım çok dondurma istedi. Çünkü gerçekten yine çok sıcak ve yapış yapış bir akşam, Eylül ayı da olsa. Çok gitgeller yaşadım kendi içimde. Evde sevdiğim dondurmadan yoktu. Söylesem mi, söylemesem mi? Önce dedim Sinem yeme. Sonra dedim bir daha artık sonbahar geliyor. Ne zaman, ne kadar çok ya da canım dondurma çekecekken hazır çekmişken ye. Sonra yine vazgeçtim derken sonuç olarak yememeye karar verdim. En azından bugün için gerçekten canım çok çok isterse ve dayanılmayacak kadar o zaman söylerim dedim. Bugünlük pas geçtim. Gördüğünüz gibi olduğum yerde bile terliyorum. Neyse, midemizi rahatlatacak bu güzel çayı içerek bu videoyu kapatacağım. Siz mesela akşamları böyle tercih ettiğiniz çaylar var mı? Özellikle ben şu an işte bir aslında o silim çayıyla yeşil çayı karıştırdım. Her akşam böyle içmiyorum. Bazen ayrı ayrı içiyorum. Bazen beraber, bazen tamamen farklı melisa çayı falan da içmeyi seviyoruz. Zaten illa her akşam çay içeceğiz diye bir şey yok. Hatta genelde nadiren içiyoruz ama bu tarz poşet çayları seviyorum. Onları daha sık içiyorum. Böyle sizin sevdiğiniz, tercih ettiğiniz çaylar varsa onları da yorum alanında paylaşabilirsiniz. Ben de onları seve seve denerim. Yeter ki içinde lütfen ama lütfen tarçın olmasın, en azından bana tavsiye edeceğiniz şey için. Yoksa tabii ki tarçın çok faydalı. Sizler doya doya içebilirsiniz. Güzel olur. Biliyorsunuz suların içine de birçok zaman konuyor bu işte sağlık için yapılan maydanozlu, limonlu sularında. O yüzden kendim yiyemesem, içemesem de tarçını da tavsiye ediyorum. Neyse, lafı çok da uzatmayayım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umuyorum keyif aldığınız bir video olmuştur. Bu tarz videoların da devamını isterseniz yine yorum alanında benimle paylaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.